Bayram namazından önce vermek diyor Peygamber Efendimiz. Malum fitre vaciptir. Fitre zekat gibi değildir. Zekat verenlerin üzerlerine fitre vermek behemahal vaciptir. Ama fitre verenlerin üzerine zekat vermek farz değil. Mesela kendi evinden başka bir evi olan insanın fitre yönünden zengin sayılır, fitresini vermek icap eder. Fitre ufak büyük, kadın erkek herkes verecek. Hatta anne karnında yavrunun fitresi verilirse selametle dünyaya gelmesine vesile olur. Onun da. Hatta ölmüş anne babamıza bir vacip sevabı yapmak istiyorsak onlar için de birer fitre verebiliriz. Fitre, teravih, oruç, müstakil ibadetler bunlar. Her nedense oruç da tutamamış, teravih de kılamamış. Fitre bunun üzerinden sakıt olmaz. Bu fitre vermese de olur değil. Fitre müstakildir, fitreyi verecek. Oruç nedense tutamamış. Teravih kılıyorsa, vakti müsaitse kılacak. Bunların hepsi yani teravih orucun namazı değil, Ramazan, Ramazan'ın namazı. Fitre orucun fitresi değil. Oruca her ne kadar Cenab-ı Peygamber oruç yerle gök arasında muallakta kalır, fitre ile istenilen yere ulaşır demiş ise de fitre de müstakil bir ibadet. Orucun fitresi değil. Bu nedenle Rabbim inşallah maddi manevi hem bedenimize hem kesemize müteallik ibadetleri kuruşu kuruşuna harfiyen yerine getirip eda etmek nasib-i müyesser eylesin.